Otomobil sektöründe arabaların sürekli geliştiği ve daha hızlı, daha modern hale geldiği yadsınamaz bir gerçek. Ancak bazı özellikler yarattıkları maliyetlerden ötürü sadece lüks araçlarda bulunabiliyor. Bu lüks özelliklerden en ilginç 10 tanesini sizler için derledik. 10. Logosunu koruyan Rolls Royce. Aşırı yüksek fiyatından ötürü önündeki arma bile binlerce dolar para eden Rolls Royce'da logo koruma modülü bulunuyor. Logoya gelen bir dış müdahale sonucunda logo kendini içeri çekerek korumaya alıyor. 9. Mercedes-Benz Airscarf. Adından da anlaşılacağı gibi havalandırma üzerine olan bu sistem boynunuza yönelik bir klima olarak çalışıp soğuk havalarda oldukça iş görüyor. Ancak Almanya'da yaşanan bir telif hakkı nedeniyle şu an araçlarda kullanılamıyor. 8. Volvo Göz Takip Sistemi. Yorgunluk algılama yeteneğine sahip Volvo araçlarda eğer sürücü uyuklamaya başlar ya da gözlerini sürekli olarak yoldan ayırırsa araç yüksek ses çıkararak sürücüyü uyarıyor ve tepkiye göre fren yapıp aracı kenara bile çekebiliyor. 7. BMW Gentleman Fonksiyon. Bu özellik BMW araçlarda sürücünün yandaki yolcunun koltuğunu ayarlayabilmesi, ileri geri alabilmesi gibi özellikler için çalışıyor. 6. BMW i8 Mirrorless. BMW'nin i8 ile başlattığı bu opsiyon araçlarda yan ayna yerine bir kamera sunulmasını temel alıyor. Artık diğer markaların yeni arabalarında da kameralar gelmeye başlasa da BMW i8'deki bu özellikle yan tarafta hiç ayna bulunmayıp sadece kamera yer alıyor. 5. Tesla otonom sürüş. Araçlarda kendiliğinden bulunmayıp bazen opsiyon olarak eklenen bu özellik aracın tüm şeritleri algılayarak tamamen kendi gidebilmesine imkan veriyor. Çoğu ülkede yasal olmasa da geleceği tasarlayan bir özellik olarak yorumlayabiliriz. 4. Volvo kalp atış dedektörü. Volvo'nun bir diğer güvenlik sistemi adından anlayacağınızın çok üstünde bir özelliğe sahip. Bu özellik arabanızın anahtarında araç içinde kimsenin bulunup bulunmadığını gösteren bir uyarı şeklinde yer alıyor. Araç içinde bulunan kalp atışını algılayabilecek kadar hassas sensörlere sahip. 3. Kapısında şemsiye bulunan Rolls-Royce. Rolls-Royce kullanıcılara sağladığı konforu indikten sonra da devam ettirebilmek için kapıda bir şemsiye bölmesi bulunduruyor. Böylece kullanıcılar indikten sonra yağışlı havalarda da ıslanmadan yollarına devam edebiliyorlar. 2. Bugatti Top Speed anahtarı. Bugatti'de bulunan bu anahtar Chiron modelinde belirlenen hızdan çok daha yükseğe çıkabilmenizi sağlıyor. Eğer bu anahtarı takmazsanız belirlenen en yüksek hıza ulaşamıyorsunuz. 1. Piknik setine dönüşen Rolls-Royce. Rolls-Royce'da bir opsiyon olarak bulunan bu özellik bagajın açılıp dışarıda kullanılabilecek koltuklara ve güneşliğe sahip olması anlamına geliyor. Bu sayede araç kendi başına ciddi ciddi bir piknik masasına dönüşüyor. Videoyu beğendiyseniz bu tarz içeriklerin devamı için abone olabilir ve diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz.